Değerli seyircilerimiz, sizler için Türkiye'nin dört bir yanını gezmeye devam ediyoruz. Bugün sizlere Hatay'dan sesleniyoruz. Yanımızda gıda sektöründe faaliyetlerini sürdürmekte olan Ali Bey bulunmakta. Öncelikle Ali Bey, nasılsınız?
Çok şükür Allah'a, sizleri sormalı.
Teşekkürler, bizler de çok iyiyiz. Bizlere ve seyircilerimize kendinizden bahseder misiniz? Ne zamandır bu sektördesiniz?
iki bin, iki bin birden beri bu sektörün içerisindeyiz. Babam Mustafa AKÇADIR. Babasından kalan mesleği devam ettiriyor. Hayvancılık. Babam kasap dükkanını bize bıraktıktan <laughs> sonra hani öyle diyebilirim. Ee, çoğu çeşitli yerlerde hani ileri geliyoruz. Babam Kırıkhan'ın birinci hani esnaflarından. Kırıkhan'ın yüzde doksan dokuzu da babamı tanır zaten. Mustafa AKÇADIR. Biz de hani adını devam ettiriyoruz. Instagram'da Kırıkhan Kasap Ali, e, Facebook'ta da Kasap Ali AKÇADIR diye yazdıkları zaman bizle karşı karşıya gelirler. Google'da da Kırıkhan Kasap yazdığı zaman zaten beş yıldız olarak biz birinci numaradayız zaten.
Yani yorumlarımızda hep beş yıldız.
Evet.
Peki Ali Bey, çok teşekkür ediyoruz. Değerli izleyicilerimiz, bugün Hatay'da Ali Bey ile birlikteydik. Kendilerine verdiği değerli bilgiler ve hizmetlerinden ötürü çok teşekkür ediyoruz. Bir sonraki durağımızda görüşmek üzere, hoşça kalın.